Deniz, bu ne kadar çok araba böyle.
Bu kadar kurt arabam var.
Hepsi senin mi?
Hepsi.
Hepsi senin buradakiler.
Hiçbirine geldiğinden bunları.
Ama neden?
Seviyorum.
Sevdiğin için mi? Sen arabalarla oynamayı çok mu seviyorsun?
Ölüyorum. Ne?
Sen arabalarla oynamayı çok mu seviyorsun?
Tabii ki.
Vay.
Ben sarı araba seviyorum en çok ya.
Nasıl arabalar? Wow. Çok güzelmiş araba. Deniz, bunlar ne?
Neydi?
Bunlar bir kurt mu?
Kurt dedi kaplan mı aslan mı ben de biliyorum baba.
Gerçekten ben de anlamadım. Sizce bu ne çocuklar? Bunlar kurt mu, aslan mı, kaplan mı? Biz anlayamadık.
Allah'ım. Aslında kaplana benziyor. Dişlerinin doğru.
Bakalım kim bilecek, tamam mı? Yorumlarda söylesinler. Deniz, şimdi seninle küçük arabalarını buraya toplayalım mı?
Kurt yok.
Tamam, hadi bakalım buradan küçük arabaları seçelim. Ben bir tane buldum. Bak burada da var.
Bu büyük azlık.
Ama küçük yine de.
Küçük tamam.
Wow, Deniz. Küçük arabaların hepsini topladık. Ne kadar çok küçük arabam varmış.
En koddan kodladım.
Bakın, bu çok küçük.
En koddan kodladım ama.
Öyle mi?
Sen az kodladın, ben kodladım.
Evet.
Bak.
Deniz, ben sana en çok hangi arabayı sevdiğimi söyleyeyim mi?
Söyle.
Bunların içinden ben en çok bunu seviyorum.
Dene bunu. Dene bunu. Bir de bunu. Bir de bunu. Bunu, bunu, bunu.
Hepsini.
Evet, hepsini.
Hepsini seviyorsun. Ben de bunu seviyorum. Bu çok tatlı.
Arada bizi izleyenler hadi hangi arabayı sevdi?
Acaba hangi arabaları sevdiler? Bakalım yorumlara yazsınlar mı?
Belki hepsini.
Belki hepsini sevmişlerdir buradakilerin. Değil mi?
Evet.
Olabilir. Evet, minik arabalarımız.
Minik minik.
<laughs> Deniz, bu arabanın adı ne?
Minik. Punto.
Punto mu?
Fiat diye geçiyor. Az
Sen araba markalarının hepsini biliyor musun?
hepsi BMW biliyorum.
Başka?
Basta biliyorum.
Görürsen bilirsin sanki.
Bileyim.
Çocuklar, burada ne var? Deniz. Bu bir ne?
Utak.
Öyle mi?
Dur bir şey göstereceğim sana.
Hadi göster. Wow, ışığı da yanıyor.
Zaten böyle inni altına asıyorum bunu. Su zaten bu tarafa kayıyor. Yanıyor, ısıyor, gidiyor işte.
Hadi uçur bakalım.